Dostlarım, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte mükemmel bir içerik yapacağız. Biliyorsunuz hemen sol tarafında burada 3 tane ezeli rakip bulunuyor. Son zamanlarda bu rakip sayısı 4'e çıktı ama biliyorsunuz fiyat performans sistemlerde en çok kullanılan ekran kartları. Bunlardan bir tanesi RTX 3060 12 GB. Her ne kadar 3060 8 GB ekran kartıyla çok fazla sistem yapılmasa bile yine de 8 GB'lık ekran kartı yine fiyat performans klasmanında, pardon özür diliyorum, fiyat performans sistem klasmanında kullanılan ekran kartları. Çünkü buradaki 3060 ekran kartlarını tek tek almaya kalktığımız zaman biraz sonra göstereceğim. Fiyatları günümüzde şu anda çok pahalı ama fiyat performans sistemlerde güzel sistemler oluşturulabiliyor. Hakkını vermek gerekiyor. Ve bir diğer ekran kartımızsa sonradan çıkan Intel'in ARC A750 ekran kartı ve burada ise RX 6600 ekran kartı. Bir kere şunu bilmek gerekiyor arkadaşlar. Buradaki RX 6600 ekran kartı direkt olarak 3060 12 GB'a rakip olarak çıkmış bir ekran kartı. Peki ilk çıktığı zamandan bu zamana driver anlamında yeni gelen güncellemelerle bu ekran kartları kendine neler katabilmiş? Ve şu an bugün 2023, hatta 2024'e gireceğimiz bu zamanda arkadaşlar yeni güncel driverlarla bu ekran kartlarının durumları neymiş hep beraber bakacağız. Sağ tarafında ise merakınızı gidermek anlamında ki RTX 4060 8 GB'da, yani aslında buradaki 3060 Ti'nin birazcık modası geçse de buradaki 4060 ekran kartları da fiyat performans sistemlerde çok sık kullanılıyor. 16 GB'ını getirmedim özellikle. 4060 Ti 16 GB'ını getirmedim. 8 GB'ını getirdim. Çünkü 20.000 TL altındaki hazır sistemlerde, fiyat performans sistemlerde bu ekran kartları da çok kullanıldığı için tamamıyla merakınızı gidermek anlamında sağ tarafa da bu ekran kartlarını koydum. Yani toplamda bugün 7 tane ekran kartına şu anın güncel driverlarıyla bakacağız ve bir hazır sistem alacağınız zaman da aklınızda bilgi oluşturacağız. Öncelikle bu ekran kartlarının fiyatlarıyla başlayalım. Neden burada fiyat performans hazır sistemler söylüyorum? Özellikle RTX 3000 serisi ekran kartları tek başına katı surette alınacak ekran kartları değil arkadaşlar. Bu ekran kartlarını fiyat performans hazır sistemler içerisinde aldığınız takdirde alınabilir sistemler. Çünkü bugün RTX 3060 8 GB ekran kartından bahsediyoruz. 8 GB ekran kartının minimum Türkiye fiyatı 8948 lira. Ki bu 8 GB'lık ekran kartı RX 6600'ün bile rakibi değil. Biraz sonra performansı göreceğiz. 3060 12 GB'a geldiğimiz zaman tek başına tekil bir şekilde almaya kalktığınız takdirde fiyatı bugün minimum 9566 Türk Lirası. Şimdi 3060 12 GB, 3060'ın rakiplerine geldiğimiz zaman Intel tarafındaki ARC A750 ekran kartının fiyatı bakın 5500 lira. Aradaki fiyat farkı devasa. RX 6600'e geldiğimiz takdirde minimum Türkiye fiyatı 6391 lira. Aradaki fiyat farkı devasa. Ama işin garip bir noktası ise RTX 3060 Ti ekran kartı RX 6600'den de ARC A750'den de RTX 3060 12 GB ekran kartından da çok güçlü bir ekran kartı olmasına rağmen muhtemelen 8 GB diye böyle bir imaj oluştu. RTX 3060 12 GB ekran kartından 250 lira daha ucuz. <laughs> Yani RTX 3060 Ti ekran kartını piyasadan minimum bir şekilde almaya kalktığınız zaman 3060 12 GB'dan çok daha ucuz bir ekran kartı. Peki neden fiyat performans hazır sistemlerden bahsediyorum arkadaşlar? Çünkü bugün RX 6600 ekran kartı ile bir sistem almaya kalktığınız zaman fiyatı muhtemelen 12.000 lira 13.000 lira bandında fiyat performans kralı diye sistemler çıkabiliyor. ARC A750 ekran kartına geldiğimiz zaman da yine ARC A750 ekran kartının da fiyat performans hazır sistemler kaderi de yine 12-13 bin lira seviyesinde bulunabiliyor. RTX 3060 12 GB'da çıkan fiyat performans hazır sistemlerin fiyatı ise arkadaşlar 15.000 lira bandında. İşte dediğim gibi tekil almaktan ziyade hazır sistemler içerisinde fiyat performans bir sistem içerisinde aldığımız takdirde evet bu ekran kartları birazcık daha alınabilir bir noktaya geliyor. Zaten bu klasman 20 bin lira bandına yaklaşıyor. Ana temel noktası burası. Bunların da ben performansını aynı şekilde testlere koymuş olacağım ve siz de bunları ara ara bakarsınız. Çünkü bunlardan ben uzun uzun bahsetmeyeceğim. Ana temel noktam burası. Şimdi ilk oyun testi Mount and Blade arkadaşlar. Burada Mount and Blade oyununa baktığımız zaman işin garip bir noktasıysa ARC A750 ekran kartı bütün buradaki RX 6600 ekran kartını da Nvidia RTX 3060 12 GB'ı da 8 GB'ı da geçtiğini görebiliyorsunuz. Burada performans değerlerim arkadaşlar 1080p hep en yüksek grafiklerdeyim. <laughs> Ya bu birazcık garip oldu. İşe de ARC A750'nin önde çıkan oyunuyla başlamış olduk. Hızlı bir şekilde Callisto Protocol'e geldiğimiz takdirde burada net bir şekilde arkadaşlar RTX 3060 12 GB'la RX 6600 ekran kartının kapıştığını görebiliyorsun. RTX 3060 8 GB ise en aşağıda yer alıyor ve gerçekten de rakiplere baktığımız takdirde 3060 8 GB'ın çok geride kaldığını görebiliyorsunuz. Geçiyorum 4-5 oyununa geldiğimiz takdirde burada yine ARC A750 ekran kartı RX 6600 ile kapışıyor. Performans sonuçları benzer ama RTX 3060 8 GB yine gerçekten de hani bu kartları gördüğümüz takdirde 3060 8 GB sıkıntılı bir kart. Buradan çıkıyorum. Dying Light 2'ye geldiğimiz takdirde burada 3060 12 GB'ın çok net bir şekilde rakiplerinin tokat manyağı yaptığını görebiliyorsunuz. Ama burada RX 6600 ekran kartı gerçekten de devasa noktada geride kaldı arkadaşlar. Bunun temel noktasıysa bu klasmanda, bu klasman ekran kartlarında biz Ray Tracing'i açmayız. Yani kullanmayız. Çünkü zaten devasa performans almıyoruz burada. Ray Tracing modunu açmayız. Dedim ki Dying Light 2'de Ray Tracing modu var. Bu testi bu şekilde yapalım ve burada RX 6600 ekran kartının Ray Tracing modundan ne kadar düşük performans verdiğini, RX 6600'ün Ray Tracing işleme performansının ne kadar düşük olduğunu burada görebiliyoruz. Şimdi Forza Horizon 5'e geldiğimiz takdirde burada işte bu sefer RX 6600 ekran kartları bütün hepsini tokatlıyor. 3060 12 GB arasında devasa bir fark yok. 6 FPS fark var ama burada ARC A750 ekran kartı ile arasında 14 FPS fark var. Bu ciddi bir FPS farkıydı. Bu arada bunda da Ray Tracing modu açık ama çok da bir şey yaramıyor Forza Horizon 5'te.
God of War'a geldiğimiz takdirde God of War'da yine 3060 12 GB 72 FPS, RX 6600 ekran kartı 68 FPS, diğer ekran kartlarımız özellikle ARC A750 çok düşük performans verdi. Yani hani böyle bir oyunda burada şu ortaya çıkıyor. PlayStation'dan bilgisayara port edilen oyunlarda ARC A750'nin vermiş olduğu performans gerçekten çok kötü. Hogwarts'a geldiğimiz takdirde burada Hogwarts oyununda da yine 3060 12 GB'ın çok net bir şekilde geçtiğini görebiliyoruz. Çünkü Ray Tracing modu açık. İşte Ray Tracing modunda hani çok gerek yok ama ben dedim ki objektif bir şekilde Ray Tracing modunu da görün. Ray Tracing modunu açtığımız takdirde RTX 3060 orada götürüyor. Rainbow Six Siege'e geldiğimiz zaman burada RX 6600 ekran kartı rakiplerini geçiyor çok rahat bir şekilde. En düşük ekran kartımız burada 3060 8 GB oldu. Oradan çıkıyorum, RDR2'ye geldiğimiz takdirde burada RTX 3060 12 GB ekran kartı 80 FPS verdi. En düşük ekran kartımız 3060 8 GB oldu ve ARC A750 ekran kartı arkadaşlar RX 6600 ekran kartında geçmiş oldu burada. Shadow of the Tomb Raider'a geldiğimiz takdirde burada yine RTX 3060 12 GB'ın RX 6600 ekran kartını güncel driverlarda geçtiğini görebiliyoruz ve en zayıf halkamız burada ARC A750 oldu. Apex Legends'a geldiğimiz takdirde 3060 12 GB ile RX 6600 ekran kartının performansı neredeyse aynı. Yani bir fark yok aslında ama burada ARC A750 ekran kartı çok düşük bir performans verdi rakiplerine göre. Eğer söylemeyi unuttuğum bir test varsa şu anda buradan geçiyor. Şimdi geldik burada sağımda bulunan 4060 ve 4060 Ti ekran kartını DLSS 3 ile çalıştır. Daha doğrusu burada Frame Generation, performansı uçuran şey Frame Generation ile çalıştırdığımız takdirde burada performans farkının 4000 serisi ekran kartlarına nasıl ortaya çıktığını sizlere göstermek istiyorum. Bakın burada Marvel Spider-Man. Tamam mı? Ray Tracing modunu açtım. Açtığım anda RX 6600 ekran kartıyla ARC A750 ekran kartı bir kere 3060'lardan çok zayıf bir performans verdi. Oradan çıkıyorum. 4060'a gelmek istiyorum. İşte burada 4060, bakın diğer testlerde performans farkları acayip uçurum değildi. 4060 bu sefer DLSS 3 devreye girdiği takdirde arkadaşlar 157 FPS alıyor ki burada ne 3060 12 GB kalıyor ne de 3060 Ti kalıyor. Ama genel tabloda sağ taraftaki ekran kartları içerisinde 3060 Ti'nin genellikle rahat bir şekilde 4060'ı geçtiğini biz gördük. Hatta buraya şu an 2-3 tane koyayım. Geçsin. Belki bunlardan bahsederken onu fark etmemiş olabilirsiniz. Ama işin içerisine RTX 4000 serisiyle gelen Frame Generation girdiği takdirde 4060, 3060 Ti'yi gerçekten de tokat manyağı yapıyor. Cyberpunk 2077'ye geldiğimiz takdirde yine burada arkadaşlar DLSS 3 ile birlikte 4000 serisi ekran kartları gerçekten de çok yüksek performansı sağlayabiliyor. Peki burada ortalamamız ne olmuş? Burada bulunan 11 tane oyun. Bakın DLSS 3 11 tane oyun testi yaptım. Kaç tane saydım bilmiyorum. Arada belki bir iki tane kaçmıştır. Kaçanları buraya koyarım. DLSS 3 oyunlarını kenara alıyorum. Normalde 13 tane oyun testi yaptım. DLSS 3'leri çıkardığım takdirde 11 oyun kalıyor geriye. 11 oyunla ortalamayı aldığım takdirde arkadaşlar buradaki en zayıf halkamız ne olmuş biliyor musunuz? ARC A750 ekran kartı olmuş. 3068 GB ARC A750 %0.3 geçmiş. Yani %1 bile değil. Bunu hata payı ile birlikte ARC A750 ekran kartıyla 3068 GB'ın aynı performans verdiğini çok net söyleyebilirim. RX 6600 ile 3060 12 GB'ın kapışması önemli burada. Bu kapışmaya baktığımız takdirde bakın burada önemli bir nokta ise Ray Tracing'i de ben dahil ettim. Bu kapışmaya baktığımız takdirde 3060 12 GB ile RX 6600 ekran kartı arasındaki performans farkı %4 ve RX 6600 ARC A750 ekran kartından %6 daha güçlü. İşte bu noktada bu 11 tane oyuna 2 tane daha oyun kattığımızda, yani DLSS 3.0 Frame Generation'ı kattığımız takdirde bu sefer 13 tane oyunun ortalamasını aldığımızda 3060 Ti ile 4060 arasındaki performans farkı yine %0.9. Yani %1. <laughs> Yani bir şey söyleyeyim mi? 3060 Ti'nin bence kıymetini bilin. Tabii ki de güncellik noktasında 4060 daha, hani bunu alacaksan bunu al derim sana ben. Ama 3060 Ti'niz varsa bugün halen daha çok güçlü bir ekran kartınız var. Yani burada sonuca geldiğimiz takdirde bugün fiyat performans hazır sistemler içerisinde böyle bir sistem kurmaya kalktığınız zaman nasıl bir performans alacağınızı sizlere göstermeye çalıştım. Burada önemli olan nokta ise 2021 yılında biz bu ekran kartlarını inceledik, okey. Ama bugüne geldiğimiz takdirde bu ekran kartları bugün ne yapabiliyor? Çünkü bugün çok güçlü Ray Tracing işleyen oyunlar çıktı, gördük. Hogwarts'ı gördük burada. Ve burada birçok DLSS 3.0 FSR destekli oyunlar, yeni oyunlar, güncel oyunlar veya da var olan oyunlara yeni güçlü güncellemeler geldi. Ve bu ekran kartlarında çok güçlü driverlar geldi. İşte günün sonunda bugün bu ekran kartlarıyla bir sistem almaya kalktığınız zaman size nasıl bir performans vereceğini göstermeye çalıştım. Yani işin özünde 15.000 liraya bir RTX 3060 12 GB'lık sistem aldığınız zaman da veya 12.000 liraya RX 6600 ekran kartı bir sistem aldığınız zaman veya yine aynı şekilde 12.000 liraya ARC A750 ekran kartı bir sistem aldığınız zaman da işin özünde tamam ARC A750 sonuncu ekran kartı oldu ama çok da aman aman bir şey kaybetmiyorsunuz. Özellikle burada 3060 12 GB ile RX 6600 ekran kartı arasındaki performans farkı şahsen önemsenmeyecek kadar az. Bunu neden söylüyorum? Çünkü bu klasmanda şunu kabul etmek gerekiyor arkadaşlar. Kimse Ray Tracing oynamıyor. Ama ben yine de objektiflik olsun diye her anlamda çok ufak da bir azınlık olsa bile herkese hitap etsin diye Ray Tracing'li oyunları da teste koydum. Ama işin özüne baktığımız zaman da 3060 12 GB ile RX 6600 ekran kartı arasında, yani böyle bir sistem aldığınız zaman da bir performans farkı çok yaşamayacaksınız. Çünkü bir oyunda biri geçiyor, bir oyunda biri geçiyor. Önemli olan nokta ise testleri gördün. Sen hangi oyunlara daha fazla ağırlık veriyorsun, hangi oyunları çok daha seviyorsun? İşte bu testlere bakarak ekran kartı ve sistem tercihinde bulunabilirsin. Evet, uzun zaman sonra güzel bir güncelleme yaptık. Neler var, neler yok, neler değişti, bunlar hakkında konuştuk. Yorumlarda mutlaka sizin de fikirlerinizi sizden istiyorum. Ve bu tarz içeriklerin devamı için kanalımı takip etmeyi unutmayın ve eğer videoyu da beğendiyseniz beğen butonuna basarsan da sevinirim. Kendine çok çok iyi bak. Hoşça kal. Devasa bir emek vardı burada. Sen de bu emeği karşılıksız bırakmazsın. Videoya desteklerini bekliyorum. Hoşça kal.